Bir Dizi kanalından herkese selamlar. Çeşitli sebeplerden dolayı bir süredir yoktum ama geri döndüm. Umarım bir sorun çıkmaz, artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her hafta cuma günü videolar akşam saat altıda kanalda olacak. İsterseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu videoda Modern Family dizisini inceleyeceğiz. yirmi üç Eylül iki bin dokuz tarihinden beri yayında olan, komedi ve mizahi öğelerin ön planda tutulduğu dizi Amerika Birleşik Devletleri'nde Los Angeles'ta geçiyor. Tam on bir sezon boyunca ekranlarda olan dizinin toplam iki yüz altı bölümü çekildi. Her bir bölüm ise yirmi iki dakikadan oluşuyor. Birçok ödüle ambargo da koyan dizi, komedi anlamında son yıllarda verilen en büyük eserlerden bir tanesi. Film ve dizi tanıtım sitesi olan I M D B'de de üç yüz kırk yedi bin kişinin oyladığı dizi tam olarak sekiz nokta dört puan almış durumda. Alınan bu başarılı puan da dizinin ne kadar dikkat çekici olduğunu kanıtlar nitelikte. Üç ayrı ailenin takip edildiği dizide karakterler de e-, oldukça eğlenceli. Dizide anlatılan üç çiftten birisi Jay ve karısı Gloria. İlk karısından ayrılınca Kolombiyalı güzel Gloria ile evlenen Jay, Gloria'dan yaşça çok büyük. Diğer bir çift ise Jay'in kızı Claire ile eşi Phil. Oldukça renkli bir çift olan bu ikiliyi diziyi ayakta tutan dinamikler diyebiliriz. Diğer bir çift ise Jay'in oğlu olan eşcinsel Michel ve onun partneri Cameron. Dizide bu üç aile arasında bağlantılar anlatılmakta ve aileler arasında geçen her şey tüm mizahi yönüyle izleyiciye aktarılmakta. Dizi bir belgesel dizi gibi olduğundan bazı bölümlerde kamera karşısında aile bireylerine sorular sorulduğunu görmemiz mümkün. Üç ailenin yaşadıkları bu sorularla da mizahi bir şekilde seyirciye sunuluyor. Modern Family karakterleri. Jay Pritchett. Dizide iki çocuğun babası rolünü canlandıran en yaşlı karakter. Yaşı gereği diğer karakterlere göre daha sakin ve tabiri caizse efendi bir yapıda olan Jay, efendiliği kadar da enerjik bir yapıya sahip. Eşinden ayrıldıktan sonra kendinden bir hayli küçük olan Gloria ile evlenen Jay, kızına da oldukça düşkün. Gloria Delgado Pritchett. Jay'in ikinci eşi olarak rol alan Gloria, hem huysuz hem de tatlı kadını oynamaya çalışan bir karakter. Mimikleri ve Kolombiyalı olduğu için aksanı da diziyi renk katan etkenlerden. Jay'in kızı Claire ile de yıldız bir türlü barışmamaktadır. Gloria hem akıllı hem de saf bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Manny Delgado. Gloria'nın çocuğu büyümüş de küçülmüş sözünün vücut bulmuş hali adeta. Yaşıtları gibi davranmayan Manny sabahları Jay ile birlikte Americano içiyor, kızları etkilemek için şiir yazıyor, anlamlı sözleri de yok değil. Claire Dunphy. Jay'in kızı rolüne can veren Julie Bowen'ın oynadığı rol babasına ve eşine düşkün bir kızı anlatıyor. Ayrıca üç de çocuğa sahip olan Claire'in dördüncü çocuğu da eşi diyebiliriz.
Phil Dunphy. Phil, Claire'in çocuk ruhlu kocası. Eşine sadık bir koca, bir o kadar da sevgi dolu. Çocukları ile de çocuk olmasını bilen Phil, dizinin en renkli karakterlerinden bir tanesi. Hayley Dunphy. Phil ve Claire'in en büyük çocukları, sürekli erkek peşinde koşan ve ailesiyle iyi geçinemeyen bir çocuk. Saf bir kız olan Hayley, çoğu söyleneni anlamakta güçlük çeken bir kişi. Alex Dunphy. Ailenin ortanca çocuğu, çocukların arasında en zeki olanı. Ablasına ve kardeşine ara ara laf atması izlerken insanı eğlendiriyor. Tabi karşı tarafın anlamaması daha da çok güldürüyor. Her ne kadar zeki çalışkan bir kız olsa da kalbinin derinliklerinde şımarıklık yapmak isteyen bir kız yatıyor. Luke Dunphy. Ailenin en küçük çocuğu. Manny ile aynı yaşta olmalarına rağmen tavırları çok farklı. Sanki küçük bir çocuk gibi hareketler yapması, babası Phil gibi izleyenlere eğlenceli, bol kahkahalı anlar yaşatıyor. Michelle Pritchett. Gay bir karakter olan Michelle, özellikle gay olduğu için başlarda babasıyla yıldızı barışmasa da sonradan araları ısınıyor. Ve partneri Cameron ile diyalogları, atıldıkları maceralar izleyenlere keyifli dakikalar yaşatıyor. Cameron Tucker. Bir başka gay karakter. Michelle'in duygusal olan partneri çok fazla şeye alındığı için bazen nelere alındığını takip etmek bile zorlaşıyor. Ara sahneler olmasa yakalayamıyoruz kendisini. Lily Tucker Pritchett. Cameron ve Michelle'in evlatlık edindiği Vietnamlı Lily babalarına çoğu zaman bakıcılık yapıyor. Babaları çoğu konuları büyütseler de Lily onları sakinleştirip orta yol bulmayı başarıyor. Modern Family detayları. Başlangıç Eylül iki bin dokuz, bitiş iki bin yirmi. Toplamda iki yüz altı bölüm, bölümler ortalama yirmi bir yirmi iki dakika civarında sürüyor. Ve I M D B puanı sekiz nokta dört, toplamda on bir sezon. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kafa dağıtmak istiyorsanız tam size göre bir dizi. Benim de severek izlediğim diziler arasında Modern Family dizisi. Siz de eğer izlediyseniz dizi hakkındaki yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.